Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nin güzel Sıla Türkoğlu'nun bu eğlenceli görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Ardından ise güzel oyuncularımızın ve yakışıklı oyuncularımızın Fransa'nın Cannes Festivali'nden yeni yeni görüntülerini getirdim. Siz görüntülerde oyuncularımızdan başka Melis Civelek ve diğer ekip arkadaşını, senaristlerimizi de görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu festivalde biliyorsunuz oyuncularımızın Meral Kartal'ın çizdiği muhteşem giyimleri giymişler güzel kızlarımız. Evet, şu görüntülerde de görüyorsunuz. Hemen basın toplantısından sonra muhteşem parti düzenlendi. Oyuncularımız sabaha kadar eğlendiler. Muhteşem görüntüler, muhteşem.